Değerli arkadaşlarım, öyle anlaşılıyor ki Cumhuriyetimizin 100. bütçesi AK Parti'nin de veda bütçesi olmuş. Çünkü bu bütçede ekonominin sorunlarını yapısal olarak çözecek hiçbir tedbir yok. Kamu yatırımları için ayrılan kaynak çok yetersiz. Bay Kriz'in tek amacının ekonomiyi seçime kadar yüzdürmek olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Israrla ve inatla sürdürülen yanlış politikaların bedeli yoklukla, yoksullukla, yoksunlukla, fakirleşmeyle bu millete ödetiliyor. Bu bütçede çiftçi yok, emekli yok, memur yok, asgari ücretli yok, öğrenci yok, EYT'li yok. Bu bütçede millet yok, millet. Mesela tarım destekleme bütçesi enflasyona karşı